융단 폭격.
Askeri ve mülki zevat Kore gazilerini uğurlamak için bekleşiyor. Bunların içinde 11-12 yaşlarında bir kız çocuğun mütemadiyen gözyaşları döküyor. Tren yavaş yavaş hareketle Etimesgut istasyonundan ayrılıyor. Kore gazisi Kazım Ünlü'nün günlüğü bu satırlarla başlıyor. Dedem hayatı boyunca vefatına kadar bizlerle hiç bu anılarını paylaşmadı. Vefatından sonra biz bu günlükleri bulduk ve okuma şansına eriştik. Günlükleri sosyal medyada paylaşma kararı aldım çünkü bu anılar bir ailenin hatıralarından ziyade bir milletin hatırasıdır bizim gözümüzde. 21 Mart 1951'de Sevolsan'dayken şunu yazmış günlüğüne. 2 gündür mukavemet gösteren 639 rakımlı tepede öğleden sonra düşüyor. Akşam Ankara Radyosu'nu dinliyoruz. Bazı arkadaşlarla istediğimiz birkaç şarkıdan yalnız Bahçeye indim gülleri derem, ölmeden yarimi bir daha görem şarkısı söyleniyor. Günlüklerde beni en çok etkileyen hasret duygusunu, özlemini mısralara döküşüydü. Mektup bekleyişiydi daha çok. Aylarca her günün sonuna yazdığı günlükte usanmadan bugün de mektup yok diye serzenişte bulunduğunu gördüm. Yazdığı sonuncu günlükte şöyle bir not var. Uzaktayım seni göremez oldum. Her zaman halini soramaz oldum. Talihsiz çileli ben de bir kuldum. Diyarlar uzakta bakar dururum. Hasret bile çok acı tadını aldım. Ne yazık ki sizlerden uzakta kaldım. Dertlerimle Kore'de ummana daldım. Diyarlar uzakta bakar dururum.